Glokom körlüğe sebep olan kataraktan sonraki en sık hastalık. Halk arasında karasu hastalığı olarak da biliniyor. Nedir glokom? Gözün basıncının kişinin gözünün tolere edebileceği sınırın üzerinde olması halinde görme sinirinde ve görme alanında bozuklukla karakterize bir hastalıktır. Yani görme alanında da bozukluğun olması lazım, görme sinirinde de bir takım bozuklukların olması lazım. Ve belli bir basınçtan bahsetmek mümkün değil. Halk arasında hep sorarlar, gözümün basıncı kaç? Yani bu kişiden kişiye değişen bir özellik. Başka faktörler var, işte kornea kalınlığı vesaire gibi. Dolayısıyla hastalığın tanısı da yalnızca göz içi basıncının ölçülmesiyle konabilecek bir hastalık değil. Görme sinirinin gözlenmesi hekim tarafından, görme sinirinin bir takım yaklaşık 10-15 yıldır kullanımda olan OCT dediğimiz cihazlarla sinir lifleri kalınlığının ve görme sinirinin incelenmesi ve bunun tabii muntazam aralıklarla yapılaraktan takibiyle hem hastalığın takibi hem teşhis konulabilir. Hastalığın ilerleyip ilerlememesi tabii ki bunların kötüye daha kötüye gidip gitmediğinin takibiyle mümkün olabilmektedir. Hastalara ne yapıyoruz? Eğer teşhisimizden eminsek tabii ki öncelikle ilaç veriyoruz. İlaçla çok çeşitli ilaçlarımız var. Artık dünyada bulunan tüm ilaçlar ülkemizde var. Yurt dışından herhangi bir ilaç getirilmesi gibi bir şey söz konusu değildir. Biz bunları zamanında çok yaşadık. Tabii ki 1980'den önce Türkiye'de bir iki tane göz tansiyonu ilacı vardı. 80'lerden sonra Türkiye'de de arttı, dünyada arttı, Türkiye'de de arttı tabii ki bu ilaç sayıları ve şu anda bayağı ciddi sayıda ilaç kombinasyonları ve ilaçlarımız var.
Eğer göz içi basıncı yeterli seviyeye düşürülürse ve görme sinirindeki harabiyette frenlenebilirse bu tedavilerle, tedavi ömür boyu kullanılması gereken bir durumdur. Hasta buna uymak zorundadır. Ben bir fayda görmüyorum diyerekten ilacı kestiği takdirde onun acısını yıllar sonra yaşayacaktır. Kesinlikle yaşayacaktır. O da geri dönüşümü olmayan bir yaşantı tabii ki. Pek hoş bir olay değil. Bazen ilaçlar tek olabilir, çift olabilir, 3 olabilir, 3 tane kutu olabilir yani daha açıkçası. 3 kutu yaklaşık 5 aktif maddeye tekabül ediyor. Düşünün yani bayağı ciddi sayıda bir ilaç. Ve ilaç sayısı arttıkça da göz ve çevresindeki ilaçların komplikasyonları veya sistemik komplikasyonları da artıyor. Onun için hastaya yeterli dozda ilaç verilmesi lazım. Komplikasyonlar nedeniyle ameliyat olması gereken hastalar söz konusu olabiliyor. Yani şunu demek istiyorum. Hastanın hastalığını, glokomunu ilaçlarla kontrol altına aldık diyelim. Fakat o kadar çok yan etki söz konusu ki hastanın yaşamın kalitesini bozuyor. İşte o zaman amaç hastayı huzurlu bir yaşamına devam ettirmek ise bizim amacımız, o zaman da ilacı tamamen ilaçtan tamamen kurtulabilmesini hedeflemek için o zaman ameliyat, onlara bile ameliyat öneriyoruz. Genellikle ameliyatlar ilacın etki etmediği, maksimum dozda ilacın etki etmediği durumlarda söz konusu olabilmektedir. Ve bunun için çok çeşitli ameliyatlar var. Altın standartta ameliyatlarımız var. İşte yeni yeni bir takım yeni ameliyatlar tanımlanıyor. Daha az hafif girişimli ameliyatlar şeklinde. Bunların halen çalışmaları devam ediyor. Glokomda bir ameliyatın altın standart olması başarı oranının yüksekliği anlamına gelir. Altın standart bir ameliyatı elde edebilmek uzun yılların tecrübesiyle birçok kişinin yaptığı çalışmalar ve ameliyatların sonuçlarıyla ortaya çıkıyor tabii ki. Ameliyatın tekniğini bizim hastalarımız bazen merak ediyorlar, soruyorlar. Bunun başkası yok mu? Tabii var ama senin hastanın gözüne göre düzgün sonuç alınabilecek bir şeyi hekimden başkasının bilmesi mümkün değildir ve dolayısıyla da burada hastanın tercihi pek fazla yoktur ameliyatı seçme açısından.
Ameliyatlarda başarı nedir peki? Ameliyattaki amaç hastanın ilerleyen hastalığına fren koymaktır. Olay geri dönmez. Hastalığa bağlı olarak oluşan işte görme alanı, sinir lifi kaybı filan demiştik. Bunlara fren koymaktır amaç. Ve hastanın görmesini kurtarmaktır tabii ki. Bazen ameliyatlardan sonra hastaya tekrar ilaç başlamamız söz konusu olabiliyor. Bu başarı mıdır? Evet, biz de buna ilaçlı başarı olarak ifade ediyoruz. Ama hastanın beklediği şey her şeyden kurtulsun, görme eskisi gibi olsun, kaliteli görme olsun. Bu ne yazık ki olmuyor. Geri dönüşümü yoktur kaybedilenin bizim glokomlarda. Bunun dışında başka tedavi alternatifleri var mı? Var. O da lazer uygulamaları var. Bazen ameliyata alternatif uygun gözlerde lazer uygulamalarımız söz konusu. Yine onun da uygun olup olmadığını tabii ki hastanın göz yapısı, gözünün durumu yani ve hekim karar verecektir. Yine burada ne yazık ki hastanın ve hasta sahibinin seçeneği söz konusu olamaz.